Maviyi kaç volt kademesinde? 250 volt kademesinde ölçtük. Bir değer göreceğiz. 0 volt. Tekrar 500 voltta bakalım. 0.1 volt. 1 volt yani. 1000 volt kademesinde ölçelim. 3 volt ölçtük. ACV'yi ne yaptık? Bitirdik. Şimdi megaohm kademesine bakalım. Megaohm kademesinde ne ölçüyoruz? Evet arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir değer var. Yüksek bir voltaj verdiğimiz için ve şuradaki megaohm kademesinde yalıtkanlık ölçeceğiz. Önce bir sıfırlayalım cihazı. Megaohm kademesinde mavi ile kahverengi arasında sonsuz direnç gördük. Evet. Ohm kademesine bakalım. Bunu şu anda 20 ohm'da ölçüyoruz. Sonsuz direnç. Sonsuz direnç. 2 kilo ohm kademesinde gene sonsuz direnç ölçtük. Maviler bitti. Mavi ile kahverengi ile toprak arasını ölçelim. Evet, ne yazık ki biraz kahverengi ile toprak arasını ölçmemiz gerekiyor. Kahverengi ile toprak arasını ölçüyoruz. ACV'den ölçelim. En alt voltaja getirdik. 250 volt. 3 volt. Gene 3 volt ölçtük 500'de. 1000 volt kademesinde gene 3 volt ölçtük. Megaohm kademesine getirdik. Kahverengi ile sarı yeşil arasını ölçüyoruz. Yalıtım. Elektrik yok. Devrede elektriği kestik.
220 bilmem kaç mega ohm gösterdi. Sonra sonsuz mega ohm gösterdi. Evet, yalıtkanlık iyi demek. Sonra ohm kademesini alalım. Bunu tekrar 20 ohm'dan başlatalım. Sonsuz ohmaj gösterdi. 200 ohm kademesini aldık. 1410, sonra tekrar sonsuz ohm'a geldi. 2K'dan ölçelim. 302 gösterdi ve tekrar şey yaptı. Eski haline geldi. Şimdi mavi ile sarı yeşil ölçelim. Mavi ile sarı yeşil ölçmedik çünkü. Şimdi gene ACV kısmını alalım. Tekrar 250 volttan başlatalım. 1 volt sarı yeşille mavi arasında. 500'de 1 volt okuduk. 1000 volt kademesinde gene 1 volt okuduk. Megaohm kademesine alalım. Yalıtkanlık ölçelim. Evet. Burada tabii çok yüksek bir gerilim indüklediği için bizi çarpıyor. Onu göstermek için şey yapayım tekrar. 1600 megaohm civarında bir ohmaj gösterdi. Yüksek bir voltaj üretti çünkü. Şu kademeye getirdik, ohm kademesine. En düşükten yine başlatalım. Sarı yeşille mavi ölçüyoruz. Tamam mı? 13.92 megaohm, sonsuz megaohm dedi. Tekrar bakalım. 111 megaohm, sonra tekrar 0, yani sonsuz ohm dedi. En son 2 kilo ohm kademesinde ölçüyoruz. 1302 megaohm, sonra tekrar sonsuz bir değer gösterdi arkadaşlar. Bu tip ölçü aletlerinde bir genelde sonsuz değerdir. Sıfır da kısa devre demektir. Sonsuz değer göstermiş oldu. Ne yapmış olduk? Faz, nötr ve toprak hattı arasındaki yalıtkanlık direncini ölçmüş olduk. Yalıtkanlığı ölçmüş olduk. Yani arada kısa devre var mı? Yalıtkanlıkları ne kadar? Onları ölçmüş olduk. Bu kadar.